Minecraft'ı açmaya be becerdim nasıl, nasıl olduysa şimdi evimi göstereceğim size. Yeraltı evim. Sessiz olsun. Burası giriş, burası çıkış. Girişe giriyoruz arkadaşlar böyle. Burada kitaplığım var böyle otomatik ışıklar var. Burada şey, burada böyle biniyor, bin, biniyorum işte, sen böyle yapıyorum istersen de bunu okuyorum arkadaşlar. Neyse çıkalım. Burada şömine var. Dışarı en son göstereceğim. Şelale var. Burası mutfağım, buzdolabım, dolaplarım, fırınım, masam, yatak odam arkadaşlar. Üst kat burası arkadaşlar. İki katlı duvar ördüm ki belki buradan yanlışlıkla oraya düşerlerse demişti. Burası da öbür masa. Burası da bal balkonum, balkondaki masam. Bunlar, bu da çiçeğim, şelalem. Nereden de? Lan inilmiyor. Lan. Arkadaşlar burada da şelalenin suyu böyle geliyor. Bir dakika. Böyle geliyor. Havuza geliyor. Hatta bakın. Böyle gidip de böyle diye buradan çıkabiliyorsunuz. Atlama tahtaları. En küçük, orta, bir büyük. Bu kadar da değil arkadaşlar. Dışarı çıktık ya. Gelin şimdi. Ama oradan girmiyoruz. Burası giriş arkadaşlar. Kapıyı kapatacağız. Burada fark ettiyseniz yirmi beş çarpı beş var. Cevabı iyi. Cevabı yirmi beş arkadaşlar. Eğer buna gelseydiniz lav olacaktı bu. Çünkü yüz. O değil. Şimdi Lan niye olmuyor? Arkadaşlar bir dakika, ben hemen şu düğmeyi düzeltip geliyorum. Arkadaşlar yanlış olana basmışım. Bu olacaktı. Burada girişlerim, makslarım, şeylerim var. Burada da ama burası da benim en büyük düşmanlarım olan oda. Buradan böyle çıkışını yapamadım. O yüzden buradan böyle geliyoruz. Böyle. Orada gizli. Orada sistemim vardı ya dedim arkadaşlar, gözükmesin. Böyle çıkıyoruz. Eğer bu ev güzel olmuş diyenler bir yazsın. Kötü olmuş diyenler iki yazsın. Orta ne bir yaşı güzel bir yaşı da kötü olmuş diyenler üç yazsın. Şimdi öbür evimize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu da benim korsan evim. Burada da korsan kanalımızda. Burada benim büyük düşmanlarım var. Bunlar böyle. Böyle çıkıyorsunuz. Şeyler oldu ya da toplar. Bunlar da toplar arkadaşlar. Ben yanlışlıkla öldürdüm köylü ama beni fark beni ilgilendirmez değil mi arkadaşlar? Burada korsanların şeyi var. Bu burada da ateş makinesi var. Dü düşman makinesiyle böyle çıt yanıyorlar. Bu da benim öbür evim. Bu, bu küçük ya, bir şey yapmadım içine. Yatağım, sandığım filan. Fırını koymayı unutmuşum arkadaşlar. Ama küçük ya yani. Bu da benim ay şey ne hep? Şurada video çekiyorum. YouTube'a atacağım. Bu da benim yarım kalmış evim arkadaşlar. Malzemeleri şunlar. Şu da görünmez vlog. Onun da nasıl alınır diye videosunu çekeceğim. Kapıyı kapatalım. Herkes girmesin değil mi arkadaşlar? Öbür eve geçiyoruz. Hadi. Arkadaşlar bu da benim öbür evim, böyle bambuların olan yerde böyle yarım kalmış, çatısını falan yapmayı unutmuşum. Hadi öbür eve geçiyoruz. Arkadaşlar bu da son evim, böyle ada gibi dedim bir şey yapayım böyle. Nasıl olmuş? Böyle burası da evim böyle.
Böyle. Nasıl olmuş arkadaşlar? Hem de hem de sana da bir Miyaçi'de bir tane sınıf kuzenim var Miyaç, bu sana gelsin da diyordun ya sana videoda evini göster. En başta gösterdiğim ev var ya, yeraltı evi. Da gizli bölmesi olan işte dediğim ev bu. O ev bu. En, en baştaki birinci evdi. Şimdi bak da nasıl kötüymüş. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.